Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Canan, kanalımın adı da Ben Canan. Eğer videoyu ve içerikleri beğenirseniz lütfen abone olmayı ve abone olduktan sonra yanda çıkan zil butonuna tıklamayı unutmayın. Onun adı da buton mu nedir hiç bilmiyorum ama ben video yüklediğim zaman bildirim almak istiyorsanız ve hemen izlemek istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Her şeyi internetten öğrenip takip ettiğimiz şu günlerde artık elimizde sürekli saatlerce cep telefonu taşır olduk maalesef. Umarım bu dönem geçecektir ama çok da geçeceğe benzemiyor ve bu dönem sanki biraz daha uzayacak gibi. O nedenle ben bu şikayetlerimi ortadan kaldırmak için izlediğim şeyi bölmeden, bir şeyleri izlerken ya da birileriyle konuşurken bir şeyler yapabilmek için ellerim serbest kalacak şekilde kullanabilmek için telefonumu bir aparat aldım. Boyundan geçen ve cep telefonunuzu taktığınız, oradan bir şey izleyebildiğiniz, okuyabildiğiniz ya da dinlerken işte cep aramadığınız vesaire bir aparat. Bakalım deneyeceğiz. Çok uygun bir fiyata aldım. Eğer güzelse linki aşağı bırakacağım arkadaşlar. Değilse bu da çöp olacak. Yapacak bir şey yok. Bir sürü marka vardı. Umarım doğru olan markayı bulmuşumdur. Çünkü bir sürü yorum okuyorum. Manyak gibi yorum okuyorum ve içinde de en az giydirilmiş olan <laughs> ürünü alıyorum. Çünkü genelde insanlar bu üründe çok memnuniyetsizler. Yani işte aldım çok yakın, <laughs> şaşı oldum diyen var. Ya da işte boynumu ağrıttı diyen var. Belime taktım harika oldu diyen var. Ay kolum kırılmıştı öteki koluma taktım falan, değişik fantaziler var. İşte kimisi bükmüş, sehpaya masaya koyup tripod olarak kullanmış. Benim kullanma amacım hem görüntülü konuşmalarda ya da bir dizi izlerken bir şey yapabilmek. Yani eller serbest biçiminde bir şey, bir bağlantıda kalabilmek. Ve aynı zamanda da YouTube içeriklerinde işte farklı tarifler verirken, bir çekim yaparken kamerayı yukarıdan tutacak bir aparata ihtiyacım vardı. Sanıyorum 360 derecede dönüyor. Dolayısıyla ben bir şey yaparken ellerimle yaptığım şeyi yukarıdan çekebilme imkanına sahip olacağım tek başıma diye düşünüyorum. Umarım pişman olmam. Umarım güzel bir üründür. Bence ürünü açalım artık. Açalım. Ki ben önceden zaten <laughs> açmışım. Pis. Pandemi yüzünden bayağı manyak olduk ya. Gerçekten şu paketleri böyle günlerce bekletiyor musunuz bilmiyorum da. Yani günlerce olmasa da bir gün falan ben bekletiyorum ya kargodan gelen şeyleri. Hala öyleyiz yani. Bayağı psikopat olduk. Aa, ben bir de şey almıştım ya bu firmadan.
Kulaklık almıştım çünkü bütün orijinal kulaklıklarımı koparıp şey yaptığım için, heba ettiğim için böyle dünyanın en pahalı kulaklıklarından bir kulaklık almıştım. Böyle bir şey bilmiyorum, muhtemelen kötüdür ama ben yine de aldım valla. 12 liraya mı ne aldım bunu? Hiç 12 liraya kulaklığım olmamıştı çünkü. Koparsa bari bu kopsun ya. Tabii çalışırsa kopsun, çalışmazsa kopmasın. X ne? RXP. Hiç kopmuyormuş değil mi? Ve şimdiye kadar aldığım böyle diğerlerinden çok daha iyi çıkıyormuş mesela. Olabilir yani. Neyse, bunu denerim, eğer güzelse yorumlara yazarım arkadaşlar. Bunu bir kaldıralım ve asıl mevzuya dönelim. Bakalım gerçekten işe yarayacak bir şey mi? Öyle çok kuvvetli bir materyal beklemiyorum. Zaten hafif, zaten hafif olsun, özellikle yorumlarda ona baktım. Çünkü boynumu ağrıtıyor diyenler vardı. Vay anasını sayın seyirciler. Woo, yumuşacık. Aa, ve o baktıklarımdan, evet, nihayet. Sanıyorum doğru ürünümü aldım. Eklemeli olmasın. Şöyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok şeker. Tabii yamulmuş yumulmuş hiç umurumda mı? Asla umurumda değil. Zaten önemli olan kopuyormuş. Önemli olan mevzuyu çözsün yani. Ben bundan hemen bir tane daha sipariş vereceğim. Çünkü yorumlarda şöyle dedi, şöyle duruyor. Nasıl izleyeceğim <laughs> diyorlardı. Şöyle duruyor, nasıl izleyeceğim diyorlardı. Vallahi bu efso. Bak. Şahane. Aa, değil. Ben bunu tersine çevirip nasıl çekim yapacağım? Ters takacağım. Bir dakika, şimdi sizin işinizden önce beni çözelim. Böyle yapacağım. Duracak mı? Vallahi duracak ve bu şekilde de ellerimle bir şey yaparken çekim yapabileceğim. Ben bundan hemen sipariş veriyorum ya. Linki de aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. Hiç denemeye gerek olduğunu düşünmüyorum ya. Bir dakika. Aa, heyecan yaptım. Bir şey satın aldığımda çok heyecan yapıyorum. Çünkü artık dışarıya çıkıp bir şey satın alamadığımız için. Başaramadım mı? Bunu gevşettik. Hatta ben yine söktüm. Ürün tanıtımlarında harikayım. Neden olmadı? Yani ya gerçekten şu mevzuyu ben niye beceremiyorum böyle şeyleri? Aslında çok becerikli bir insanımdır. Demiştim size. Bu. Anladım.
Vallahi güzel ya. Vallahi güzel. Güzel. Sadece mikrofon bölümünü kapatacak mı? Yani telefonu takarken şöyle. Bu ne biçim tanıtım oldu be? Şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle. Bu arada materyal de şöyle. Ne çok sert ne çok çok hafif. <laughs> Çok hoşuma gitti ya. Ben bunu kaça almışım? Daha büyük yazsaydınız keşke ya. Fiyatını niye yazmıyor kanka? Ya ben bunu bakar okurum şeyden, internetten bakar söylerim kaça aldım. Burada yazmaz fiyatı. Valla ben bu ürünü 20 liraya falan aldım muhtemelen ama 20 küsür liraya falan aldım. 18 liraya düşmüş. Bu beni üzdü. Yani bu beni gerçekten üzdü. Evet, böyle bir ürün. Şimdi ben bir cep telefonu bulayım geleyim ya. Çünkü cep telefonuna çekim yaptığım için. Bakayım nasıl olacak. Muhtemelen ağırlık geldiği zaman da şöyle biraz sallanacaktır. Evet. Yani YouTube çekimleri için çok tatlış olmayabilir ama bir şey izlerken falan güzel olabilir ya. Buna ben bir formül bulurum yani. Hemen bir telefon bulup geliyorum. Bir telefonla deneyelim bunu. Bakalım ne olacak. Ne zahmetler ne zahmetler. Abimin telefonunu yürüttüm. Evet şimdi. Oho. Dünyayı alır bu. Ağırlık da gelince çok daha tatlış oldu. Tabii ki birazcık hareket ederken minimal sallanmalar olabilir. Şöyle dans ederseniz falan. <laughs> Ben bunu çok sevdim. Ama tabii telefonun ağırlığıyla birlikte birazcık daha çekme yapmadı mı? Yaptı. Yapmadı diyemeyiz. Bu sağlıklı bir şey değil çok fazla. Ama şöyle yattığınız zaman falan alakası yok. Direkt yük burada. Problem yok. Ne o probleme. Böyle takılabilirsiniz. Şöyle biraz yaklaştırıp uzaklaştırabilir miyiz? Evet, mesafe şöyle arkadaşlar yani. Şöyle. Hani görüntülü konuşmada nasıl olur bilemiyorum. Çok yakın galiba görüntülü konuşma için falan ama bir dizimizi izlerken fena değil yani. Ya da müzik falan dinlerken buna takıp buradan bir yandan bir şeyler izlemek mümkün. Bu böyle de dönüyor bu arada. Bunu da gösterelim. Dönüyormuş yani. Valla güzel. Ha, mikrofonu kapatıyor mu? Bakıyorum. Telefonun mikrofonu hayır. Oynatabiliyorsunuz çünkü. Yani şöyle bir açıklık yeri olduğu için ya bu tarafa kaydırırsınız telefonu ya da ortasına denk getirirsiniz. Mikrofonu da kapatmaz. Kulaklık takabiliyor muyuz? Evet. Şarj aleti takabiliyorsunuz.
Evet, takabiliyorsunuz yani. Güzel, beğendim ben. İyi ki almışım. Şimdi hemen evdekilere de birer tane yapıştırırım. Neden? Çünkü 18 lira olmuş. Annem bu işe bayılacaktır. Ama boynu ağrıtır bu arkadaşlar ya. Boynu ağrıtır yani. Ben böyle mesela çok takılamam. Sevdiğim bir mevzu değil şu. Boyun önemli çünkü yani. Eğer çok şey değilse, problem değilse sizin için böyle takılabilirsiniz. Çok uzun süreler böyle takılmaz ya. Bilemedim artık, orasını siz düşünün. Ben böyle böyle takılmak için alacağım yani. Şu şekilde. Ya da böyle kısa süreli bir işim olduğu zaman hani şey yapmamak için bunu alırım, takarım böyle. Buradan da görürüm yani. Efsane biçimde. Olabilir. Şunu aslında şöyle geçirmeli bir şey yapsaydınız arkadaşlar, yani çok daha tatlı olurdu. Direkt buradan geçirmeli omuzlardan şahane olurdu yani. Şunun üstüne gidin bence. Güzel. Ar-Ge'de olsam neler yapacağım ya gerçekten. Güzel arkadaşlar. Başka neyini göstereyim ki? Bu işte yani. Ama buradan böyle izletebilirsiniz de karşınızdakine. <laughs> Şey için de güzel olabilir diyeceğim. Bir dakika. Kamera çekimi önemli. Evet. Yani kamera buradaysa mevzuyu biraz kurtarabilirsiniz ama ortadaysa zor. Nasıl çekim yapacağız o zaman? İşte ürün üretirken güzel böyle business bir ürün üretin ki alabilelim yani şöyle. Ay neyse, bana ne arkadaşım, ben bunu aldım. Bu benim işimi görür arkadaşlar. Eğer böyle bir şey istiyorsanız alın. Bu kadar. Video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz abone olun. Sürekli böyle ürün tanıtmayacağım ama tabii ki kendime bir şeyler aldığım zaman insanların da işine yarayabileceğini düşündüğüm ürünlerse eğer ki muhakkak anlatacağım sizlere de. Ben bunu sevdim. Bir dakika, şunu denemezsem çatlarım. Gerçekten şunu denemem gerekiyor. Çünkü abinin kolu kırılmış ya hani bir tanesinin. Ondan sonra bunu beline takmış. Boynum ağrıdı ama belimde hiçbir sıkıntı olmadı dedi. Şöyle takılıyormuş. <laughs> Ya gerçekten yani harika değil mi ya? Buradan böyle takıl ama işte gıdı yapabilir uzun dönemde. Ben daha fazla ürünü eleştirmeyeyim. Şöyle şu şekilde takılabilirsiniz. Mesela annem iki dizi izliyor benim. Bir telefondan izliyor, bir yandan da televizyondan takip ediyor. Hatta birinden haber izlerken oradan dizi izleyebilme kabiliyetine sahip. Bu şekilde takılabilir. Allah sonumuzu hayretsin diyorum. Umarım her şey bir an önce biter. Şu sanal mevzudan, şu dijital kirlilikten bir kurtuluruz. Birbirimize yaklaşırız ve gerçekten enerjilerimizi buradan değil yan yana hissederiz.
Uf, bu video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz takip edin. Beğenmediyseniz takip etmeyin. Yorum yapın mutlaka. İstediğiniz bir şey varsa benden. Canan bir kurabiye yap ya falan gibi. Ne alaka ama olabilir. İstek bu, gönül bu. İster yani. Lütfen düşüncelerinizi, görüşlerinizi yazın. Evet. Benden bu kadar arkadaşlar. İstiyorsanız alın. Firmayı yazacağım. Şu materyal diğerlerinde demir filandı bu arada. O yüzden çok da tavsiye etmiyorum onları. Denemedim ama ağırdır. Bu yumuşacık bir şey. Bu demir değil bu arada. Dışı böyle plastik gibi bir şey. İçinde muhtemelen tel var. Neyse, görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Çevrenizdeki insanlara mutluluk, sevgi ve ilgi vermeye çalışın. Bu aralar ihtiyacımız olan en büyük şey gerçekten duygular galiba. Hoşça kalın. Görüşürüz. Abone olun. Aa, bir dakika, Arif'i de göstereyim. Geçen ürün tanıtımından arkadaş, aslında bunu Fuat abi de diyebilirim. Bakın, bütün çekimi bununla yaptım. Yani hava aslında karanlık şu anda. Bunu da diğer videodan şey yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Kapan bakayım Arif abi. Böyle normalde arkadaşlar. Ya ürünü tanıtırken böyle tanıtmadım da şu anda böyle tanıtıyorum. Çok acayip gerçekten. Evet, organik bir video oldu yine. Organik mi? Görüşürüz de bakayım. Şahane. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olun. <laughs> Abone olun, abone gerçekten. Seni de dezenfekte edelim. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Hoşçakalın.